Evet değerli izleyiciler, şu anda Hasan Bey'le beraberiz. Ee, beyefendi e, hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun, teşekkürler.
İkinci şubeniz.
İkinci, üçüncü de geliyor.
İnşallah çok yakında üçüncü de geliyor.
Çok yakında, çok yakında.
Bir tanesi de Kars'a açacağız. Sizinle konuşmuştuk.
İnşallah Kars'a da açacağız, evet.
Hasan Bey nasıl, e, satışlar nasıl?
Çok güzel, çok memnunuz Kestel'den. Onun için ikinci yerimizi açtık Kestel'e.
Kestel'den memnunsunuz. Evet. E, şimdi üretim kendinizin değil galiba.
Kendi üretimimiz, çoğu ürünler kendi üretimimiz.
Kendiniz üretiminiz de var tabii. Evet. Şimdi şöyle gezelim isterseniz beraber.
Tabii buyurun.
Mesela şu üzümler nerede?
Kan üzümü Gaziantep, Kilis'ten.
Gaziantep'te, Kilis'te. Şöyle gelelim.
Adıyaman Besni üzümü.
Besni üzümü. Kayısılar tabii ki Malatya'dan.
Malatya vazgeçilmez.
Olmazsa olmaz. Dutlar nereden?
Dut, o da Malatya.
Malatya'dan. Oo çok güzel.
Evet.
Evet, e, çeşidiniz bayağı bol.
Köme çeşitlerimiz Adana'dan geliyor.
Adana'dan geliyor, evet.
Ee, çok güzel bir fabrikadan geliyor. Hijyenik bir fabrikadan geliyor.
Evet.
Çok temiz. Güvenerek satıyoruz.
Evet. Kabak çekirdekleri var böyle tabii ki.
Kabak çekirdekleri kendi imalatımız.
Nereden geliyor onlar?
Nevşehir'den.
Kendi imalatınız. Nevşehir'den.
Evet. Soslu mısır Eskişehir'den geliyor.
Eskişehir'den.
Hı?
Yani Türkiye'nin her yerinde bir ürün var yani.
Evet, muhakkak.
Kesinlikle bir ürün var. Şöyle şöyle geçelim. Ee, değerli izleyiciler, şöyle baharat kısmını baharat kısmını görüntüleyelim. Şöyle kameraman arkadaş da gelsin. Baharat kısmında harika ürünler var. Taze taze. Gördüğünüz gibi hijyenik ortamda, hijyenik şartlarda. Hasan Bey, bunları kim üretiyor peki? Siz mi üretiyorsunuz yoksa firmalardan mı alıyorsunuz?
Yok, üretici firmalardan alıyoruz ama hepsi birinci kalite.
Evet.
Katkısız.
Zaten belli oluyor.
Analiz raporlarından hepsi var bizde.
İçerisi mis gibi kokuyor. Evet.
Hiçbir gram e, başka bir ürün bulamazsınız işte.
Teşekkür ederim. Şöyle bir dolaşalım.
Tabii.
Evet gençler, çocuklar. Şöyle renkli renkli bonibonlar. Biz eskiden küçük bonibonlar alırdık. Şimdi kiloyla mı alalım dersiniz?
Evet. Evet, şimdi artık kiloyla.
Harika. Ben e, tadına baktım biraz önce. Çok harika.
Ürünlerin hepsinin tadına bakabilirsiniz.
Baktık. Zaten baktık.
<laughs>
<laughs> Baktık bugün yemek yerine çerez yedik yani.
Evet, bugün <laughs> açılışı özel.
Bugün yani açılışı özel. Şöyle gelelim. Evet gelelim arkadaşlar. Kameraman arkadaşlar çeksin şöyle ürünleri. Gerçekten tebrik ederim. Harika ürünler. E, lokum çeşitlerimiz var.
Teşekkür ederim.
Lokum çeşitleri peki siz mi üretiyorsunuz?
Yok.
Üreticiden mi alıyorsunuz?
Balıkesir'den geliyor lokum.
Balıkesir. O da Balıkesir.
Hı hı. Tabii yirmi otuz senedir çalıştığımız firma. otuz seneye yakındır çalıştığımız firma.
Çok güzel. Lokum çeşitleri bayağı fazla. Tabii ki e, şeker çeşitleri de fazla. Şöyle gelelim. Şöyle gelelim. Kameraman arkadaş da gelsin. Leblebiler var. Leblebiler nereden? Çorum'dan.
Tavşanlı. <laughs> Tavşanlı'dan.
Çorum'dan, Tavşanlı'dan. Kütahya Tavşanlı.
Çorum'a bile Tavşanlı'dan gidiyor.
Aa, ben Çorum leblebisinin meşhur olduğunu biliyorum.
Tabii. Hayır. Tavşanlı'nın leblebisi meşhur.
Tadı çok güzel. Ben tadına baktım. Evet değerli izleyiciler, Tavşanlı'dan gidiyormuş.
Kendimiz kavuruyoruz.
Tavşanlı'dan geliyormuş daha doğrusu leblebiler.
Bunu da kendimiz kavuruyoruz.
Ee, kendiniz kavuruyorsunuz.
Hı hı.
Şöyle tabii kajuyu da üretmiyoruz. Yani kaju yurt dışından geliyor.
Kaju yok. <laughs> Kaju yurt dışından geliyor.
<laughs> Evet değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi biz tadına baktık. Siz de, sizin de bakmanızı isteriz. Tabii ki nerede? Kestel'de iki tane şubesi var Hasan Bey'in. Ee, Ekinciler Kuruyemiş.
Evet.
Bu Ekinciler Kuru Yemiş'in ismi nereden geliyor?
Soyadımız.
Soyadınız.
Hı.
Yıllardır zaten bu işi yapıyorsunuz.
Yıllardır otuz beş senedir bu işi yapıyoruz.
otuz beş sene.
Tabii.
Çok güzel, çok güzel. Evet, şöyle tabii ki Antep fıstığı Antep'ten geliyor.
Antep'ten geliyor.
Tabii bunun bir de Siirt'i var.
Siirt'i var.
Evet.
İran'ı var.
İran'da var.
Tabii.
İran çok güzel. Sürekli ucuz ve kaliteli ürün diyorsun.
Evet, aynı.
Sürümden kazanıyorsunuz.
Sürümden kazanıyoruz.
Evet. Şöyle geçelim. Evet, kameraman arkadaş çeksin karışık çerezler. Fiyatlar da gayet makul. Ee, çekirdekler nereden geliyor?
Yenişehir.
Yenişehir'den.
Hı hı.
Çok güzel.
İthal kullanmıyoruz. Hı hı.
Yenişehir'den geliyor.
Yenişehir'den.
Harika. Hasan Bey, başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
İnşallah üçüncü şubede de e, yine yine üçüncü şubede de beraber oluruz.
Çok yakında. İnşallah hep beraberiz.
Açılışta zaten biz yaptık.
Biz senelerdir hep sizden beraberiz.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun.
<laughs> Rica ederiz. Size sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, e, gördünüz, duydunuz. Ekinciler Kuruyemiş nerede? Kestel'de. Size çok yakın efendim. Bir telefon kadar yakın. Alo demeniz yeterli.